Evet, DJ'yi gaza getirdik. Hareketleri çekti. Arkamızda şu anda. Hello.
Hi.
Who are you? Can you tell me who are you?
I'm designer of Nasima Yov.
Oh, you are designer.
Yeah.
You are Black Angel.
Yes.
But very beautiful. So, you have some...
Thank you. Yeah. Let me show you.
Evet. İçeri doğru giriyoruz abi. İçecek alınmıyormuş içeri. Back, excuse me my friend.
Merhaba. This is my brand, Nasima Yov.
Oh. Nosi?
Moyo.
Nosi Moyo. Kazakça bilirsin mi sen? Kişkente. Okay, English because I don't know Russian.
Kishkentai. Yes.
What's your name?
Camila.
Camila. What's your name?
Alma.
Alma. Aha. Krasny or Zilorny Alma?
Красный.
Krasny. Evet, kırmızı elmaymış. Hani what's happening? Who is next to me? Unbelievable. You came from paradise, right?
No.
Heaven. You should come from heaven.
No. Thank you so much.
What's your name?
Andriana.
Andriano.
Yes.
I heard this name first time.
Oh,
You are exactly different than others.
thank you so much. Thank you so much.
Your name is beautiful, Adriano.
Yes.
Unbelievable. You are white angel. Where are you from?
Thank you. From Kazakhstan.
No, you are from heaven.
Yes, I'm from Almaty. No.
Can you say merhaba Türkiye?
Merhaba, Turkey.
You have been in Turkey.
No. Yes. Many times.
Many times.
Yeah. Yeah. Mardin, Istanbul.
Is Mardin.
Yes.
What did you do in Mardin?
Fashion show.
Fashion show. Wow, it's very historical, very exotic city, right?
Yeah. Yes, I know, I knew, I knew. Yes.
I think you didn't find any Turkish boyfriend in Mardin, right? Really?
No. Unfortunately, no. But
Maybe, who knows? Life is full of surprises.
no, no.
Adriano.
Thank you.
Thank you so much for nice smiling face.
Thank you.
Evet abi.
Goodbye.
Hey, crazy, come here.
А можно нежнее?
Crazy girls.
А можно нежнее?
Я не говорит по-русски. Parlare italiano.
<gasps> Non, non, je parlais un petit peu français.
Comment allez-vous? Parle France.
Comment allez-vous? Как ты выучила французский? <laughs> So, yeah.
Okay, English. We continue English.
You want to give it?
Okay, you can take it.
Give me.
It can be yours. You can take it to home.
<laughs> Thank you very much. Today I just talk about that I need it.
What's your name?
Mina.
Mina.
Yes.
You have nice name. You are Kazakh or Russian?
My father, he's Hungarian. My mother, she's Kazakh.
Hungarian.
Yes.
My favorite song is Vosmiklassnitsa.
Uh-huh.
Na, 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 na.
Oh, Восьмиклассница.
So, what was your name?
Да. Very nice.
Tell me.
Mina. <laughs>
Mina.
Етім шаарына жарқыраған жұлдыз.
Televizyon. Tamam. Siz biliyor musunuz beni? Tamam.
Biz Burak Özçivit'ten de interview aldık ya Mustafa Sanlı'dan aldık ve sizden alıyoruz.
Tamam, süper. Tamam bak benim interview'um da onlarınkinden daha çok izlenir.
Çok güzel oldu.
Senin adın Türkçen de çok güzel.
Ben Türkçe okudum ki bir iki like
Süper. Tamam, sana pratik gerek. Ne kadar çok konuşursan o kadar çok Türkçen güzelleşir.
yeah, evet. Çünkü Eurasian Fashion Week ne gidiyorsunuz, bekliyorsunuz?
Davet edildik buraya. Dün seçmeler vardı Almatı Management Üniversitesi'nde. Modelleri gördük. Zaten daha önce burada bir organizatör arkadaşım beni davet etti. Sedat gel istersen göster dedi. Ben de bu tarz organizasyonlara geliyorum. İnsanlarla konuşuyorum. Eğlenceli sohbetler yapıyoruz. Haftasına denk geldim. Herkes çok renkli. Ortam çok güzel. Ne olacağını da bilmiyorum içeride. Hani ne tür elbiseler olacak, neler olacak. Sadece mankenleri biliyorum. Çünkü dün bizim üniversitede seçmeleri vardı. Bakalım, insanlar renkli. Sen de çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Türkçen de çok güzel.
Çok teşekkür
Öyle yani, bakalım ne olacak göreceğiz.
Ya, burada ne zamandan beri yaşıyorsunuz like, Kazakistan'da?
Yaklaşık 5 sene oldu. Ben Almatı Management Üniversitesi'nde aynı zamanda da öğretim görevlisiyim ve futbol antrenörüyüm. Bir de işte son 5 aydır böyle videolar yapıyoruz. Kazakistan'ı ve Almatı'yı tanıtıcı, Kazak kültürünü. Videolar da çok popüler oldu. O yüzden de sürekli böyle insanlar bana yazıyor işte yeni video falan filan. Böyle bu tarz organizasyonlara gelmek bizim hoşumuza gidiyor. Güzel görüntüler yapıyoruz. Kazakistan'ı, Almatı'yı hani öncelikle Türkiye ve tüm dünyaya gösteriyoruz. Videolarımız çok izleniyor. Mutluyuz yani burada. Kazakistan'ı çok seviyoruz. Kazaklar bizim bavrumuz. Biz birgemiz. Bizim tilimiz bir. Çok mutluyum. Ben Almatı'ya aşık bir insanım. Çok seviyorum Almatı'yı. İnsanlar çok güzel. Mutluyuz yani.
Check like English. So your fashion, you're so fashionable today. Why you choose this type of clothes? Like a Miami style, like
Miami style because this I wear this first time today. My friend came from Thailand. 2 days ago he called me and said that, what do you want me to bring to you? I said that bring me a colorful t-shirt because 2 days later will be Moda Fashion Week and I want to wear it. So it's looking nice or not?
so nice.
This black star of this night.
So
<laughs>
Good to see you. Good to see you.
My friend, how are you? Why I always see you outside? I'm going to bar, you are there. I'm going to some parks, you are there. I'm a little bit crazy boy.
<laughs> Not crazy.
Crazy boy Nesta.
No, it's good because I'm part of the event because I'm a model. That's why I'm here today.
Yes.
So.
Abi gel. Fistaşka. Ti Fistaşka. Evet. What's your name?
Karina.
Karina, evet. You are Russian, right? Evet, a Russian fistaşka. Antep fıstığı. Почему ты зеленый?
It's tropic and guava.
No, I love fistashka. Tell me your name again.
Karina.
Karina.
One word.
Issue again. One more time.
Это же самое?
Tell something what you want.
А, может, другие делают.
100 bin. Tamam geç. Böyle mi? You are boss. My friend, come here. Evet, yine biz de Kazakça bilirsin mi?
A little bit.
Akça yok bizde. Tenge нету. Tenge нету ama biz lübüş, lübüş eating drink.
Okay, no problem. Okay, what do you want? Okay, what do you want?
Saran abi. Evet, yine kardeşim benim ya. Bravo my friend. You are very good. Cherry. Oh, I love cherry.
Yes. Okay.
I
Hi.
You can take.
Hello. I want you to do something. Can you sing me one song?
Ничего на свете лучше нету.
I will write you a message.
Okay, yes, from the message you can send your. Abi, ya peki my friend, what was your name?
Irina.
Irina. Can I do like that? No. <laughs> Excuse me. We are Anunnaki. Do you know Anunnakis?
It is our brand.
Ah, you are from.
Here,
Oh, okay, you must sing one song. If it is your brand, you must sing one song.
Okay. No, no, no.
Please, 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 please.
Please thank you. Oh, no.
Nice, nice Russian song. Funny kids song.
Меня уже снимали.
Kids song.
Okay.
Yes, evet, look at.
What song?
Yes, kids, kids, funny about fruits.
Окей, по полям, по полям, синий трактор едет к нам, у него в вагоне <laughs> кто-то песенку поет. So, it's okay?
Tractor.
Трактор.
Yes.
<laughs> По полям, по полям.
Okay. Thank you so much, girls. Yes, I will make story for your brand. Sana abi. Modumuzu yakaladık. Evet, insanlar burada. Gecenin yıldızı biziz abi. Herkes bize bakıyor. Senin nerede? İçecek nerede? İçecek nerede senin? Almadın mı sen içecek? Saran abi, içeceği nasıl almazsın ya? Şuradan da bir sandviçli mandviçli karnın aç Serhan abi. Serhan abimiz diyetteymiş. Abi şurada bir şeyler. Aa, gelsene bir dakika. Evet abi, burası da insanların resim çekindiği podyum. Biz de hemen girdik şu anda, girdiğimiz gibi insanlar. Evet, bütün gözler, herkes ona bakıyor. Video. Aa, this is camera. What for? What for?
You have a microphone. Okay, so this is Glambot, like the one they have in Hollywood, but a smaller version.
It will be nice video for Instagram stories, right?
Right.
Or reels. Wow.
Yeah.
She will be famous.
Well, definitely. <laughs>
Wow. Evet abi, robotla kamera çektiriyorlar.
Пресса заходит сейчас.
Mayoli boy. Mayoli boy Irina.
Пресса заходит в зал. Сейчас я занята.
Anlamadı, bir şeyler söyledi ama bu da designer, buranın organizatörlerinden. Tanıyoruz onu.
You should take a video too.
Ha?
You should take one too.
But I don't have money.
It's free.
Aa, it is free'miş Serhan abi.
Video çekin dedi. Azamat, Azamat Aşimov. Evet. Çok renkliyiz bugün. I must do something or not or like that.
Well, yeah, you can do work.
Okay. Evet abi, şey gibiyiz. Kolombiya'da baronlar gibiyiz, değil mi? Şey, Pablo Escobar. Yalnız gömlek çok fena tuttu Serhan abi. Herkes bize bakıyor. Pres. Pres yapıyoruz insanlara. Evet, robot. Robot bizim. Okay, I'm ready. Wow. Bir dakika abi, dondurma ya. Parlare italiano.
No. Не понимаю на итальянском.
Where are you from?
I'm from Kazakhstan.
Kazakistan. What's your name?
Наташа.
Natasha. Türkiye.
Merhaba, Turkey.
Evet, bravo. Evet, Natasha. Azamat, I know Azamat more than 4 years. When I came here in one week, Azamat called me. And after this time, we have a good friendship together. Thank you so much, Azamat.
Everywhere, every time.
I love you, my friend. You are very nice.
He is a very best YouTube blogger. I mean, between foreign people. Very, very nice. Very good.
Azamat, thank you so much for your compliment, my friend, but it is not true.
No, it's true.
Abi, evet, next to me.
I don't speak English.
No, no, no. Your English is very good.
No, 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 no.
Tell me your name. Tell me your name.
Mira, my name is Mira.
Mira.
I'm blogger and stylist.
You are blogger, stylist, unbelievable.
Famous.
Oh my God.
Very famous.
She is very famous star, Kazakh star.
Yes.
But you are very charming, beautiful. This is leather. Unbelievable.
Thank you. Thank you so much.
When I look at you, yes, when I look at you, I can't take my eyes on you because you have different energy, and I think everybody look at you.
It's my job. Thank you.
Maybe you are famous or not. Maybe everybody look at your beauty. Where do you live? In Almaty.
In Almaty, yes, yes.
In Almaty. Okay, I will make a story, but I can do reels. But if you song nice Kazakh song to me, yes, very can be funny.
Nice Kazakh song. I don't singer.
Of course, no problem. Sometimes I let the people sing song.
China cappuccino. <laughs>
China Cappuccino. This is Kazakhcha.
Yes. Yes.
Okay, sing, sing.
No, no, I don't sing.
Really?
I dance. <laughs> I dance.
What kind of dance?
<laughs> Камажай.
Twerk.
No, камажай.
<laughs> Kamajay, I don't know. Okay, show.
Камажай.
Evet, Kamajay.
Камажай. Так, держи сумочку. Так, а музыка где? Я музыку возьму.
Music, feel it.
I
Concentration, meditation.
need music.
What kind of music?
Бека, включи Камажай. One moment, please. Нет интернета, да?
Wow. You know, I'm always curious why famous people using sunglasses in dark. Can you tell me, please?
Yes.
Why?
Why?
Why? Because this is sunglasses is not necessary.
It's a stylish look.
Oh my
Что, нету, да? Ну тогда я так.
I think you are apricot. Apricots.
Априкос?
Yes.
<laughs> Так, все, dance.
Yes, okay. One, two, three.
Камажай dance. National Kazakh dance.
Doesn't matter. Doesn't matter. Wow.
Thank you. Thank you. Nice to meet you.
Thank you so much. Nice to meet you too. Evet, şimdi Saran abi robotun karşısına geçiyor. Şekil görüntüler alacağız bakalım Serhan abiden. Excuse me girls, I want to speak to you.
Uh-huh.
You are very interesting. If you would be one fruit, which fruit you would be?
Mhm. Mango.
No, you cannot be mango. I think you are olive.
Why? Why?
Yes, because you look like black olive.
<laughs> Okay.
You should be salty and delicious olive.
Oh. Oh,
You cannot be mango. You cannot be mango. Okay, second question. If you would have a chance, one animal, which animal you would like to be?
Black Panther.
Exactly, this is true.
Yeah.
Black Panther, evet. Meyve olsaydım mango olurdum dedi ama dedim sen zeytin olabilirdin. Hayvan olsaydım Black Panther, kara panter.
You're from Istanbul?
I'm from Jamaica.
Ah, really?
Jamaica, Colombia, Costa Rica, Istanbul.
Really?
No, I came from Bursa, near Istanbul. I'm Turkish.
Ah, okay.
You are very interesting and beautiful. Where are you from? You are not Kazakh, right?
No, I'm not Kazakh.
Where are you from?
I'm from Almaty.
Almaty, but your origin, your blood.
Yeah, but yeah, I'm mixed.
What kind of mix?
Half Russian, half African.
African.
Yeah. Nice to meet you.
Thank you so much.
Teşekkür.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Evet abi, kızımız bomba. Oh my God. Evet abi, ne yapsın kızlar? Şimdi bunlarda da öyle bir psikoloji var. Hepsi böyle 10 numara giyineyim. Hani böyle şekil şemal yapayım. Belki bizi de orada keşfederler mi tripleri diye düşünüyorum yani. Bizim çok böyle yani fashion'mış, modaymış. Önceden sadece televizyonlarda izlerdik. Ulan derdik, garip garip elbiselerle yürüyorlar falan. Garibimize giderdi. Gerçi hala garibimize gidiyor ama artık psikolojiyi, mentaliteyi yavaş yavaş anlamaya başladık ama biraz daha böyle olayın içine girince bu işte gerçekten çok emek var. Umutlar var, hayaller var. Bugün de davet edildik, geldik buraya. Herkes gitti, biz kaldık. Bekliyoruz.